Herkese merhaba. Gelişimcinin Deneyimleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size elektrikli manikür setini anlatacağım. Yani bebekler ve çocuklar için tırnaklarını törpülemede kolaylık sağlayacak küçük ama çok etkili bir cihaz. Bu şekilde bir kutu içinde geliyor. Herhangi bir marka yok üzerinde. Ve içini açtığımda bir adet yuvarlak cihaz, 6 adet başlığı ve 2 tane pille geliyor. Ben bir süredir kullanıyorum. Yani size deneyimlerimi aktarmak için yeterli zamanı ayırdım. Cihaz bu şekilde bir tane tuştan oluşuyor. Arka kapı çevrilerek açılıyor. Ve içinde bir tane pil yeri var. Yani bir pil yanında gelen bir pil yedek olmuş oluyor. 6 tane başlığından hangisi bebeğinizin, çocuğunuzun yaşına uygun onu burada belirtiyorum. Ben bu rengi kullanıyorum şu anda. Bebeğimin yaşına uygun olacak şekilde. Bu şekilde takıyorsunuz ve üzerindeki tuşa basarak çalıştırıyorsunuz. Bebeğinizi korkutacak bir sese sahip değil, çok rahat kullanabilirsiniz. Benim bebeğim de ellerini ve ayaklarını törpülerken hiçbir şekilde korkmuyor. Ve yine tereddüt ettiğim şeylerden biri, makasla keserken etini keserim diye korkuyordum. Şimdi törpülerken acaba bebeğimin parmağına, etine zarar verir miyim diye. O yüzden önce kendimde denedim. Hiçbir şekilde ete zarar vermiyor. Elinize dokundurduğunuzda canınız yanmıyor dahi, hissetmiyorsunuz. Bir okşama hissi var sadece. Ama tırnağı törpülüyor. Bir de eğer oldu ki çocuğun hareketli anında bastırmak zorunda kaldınız, cihaz hemen duruyor. Burada duyacağınız üzere. Ve yine tuştan kapatıyorum. Ben tırnak makası doğduğundan beri oğluma hiç kullanamadım. Törpüyü de kağıt törpü olarak kullandım. Bebekken emzirirken kolaylıkla onu kullanabiliyordum ama büyüyüp hareketlendiğimde özellikle ayaklarında çocuğu sıkı sıkıya tutmak istemedim ve bu şekilde bu törpüyle tırnaklarını törpülüyorum. Burada size bir öneri daha vereceğim. Eğer bebeğiniz hareketli bir bebekse ve tırnaklarını törpülemede güçlük çekiyorsanız kucağınıza oturtun, sırtı size bakacak şekilde ve ben ayağıma renkli çoraplar giyiyorum. Bir yatağa oturuyorum. Ayaklarımı görebileceği bir yere koyup bebeğimi ayaklarımı görebileceği bir yere koyup bebeğimin ayaklarımı izlemesini sağlıyorum. Sürekli hareket ettiriyorum, açıp kapatıyorum ve bebeğimin karşısına bir ekran koymak istemediğim için bu bir telefon olur, televizyon olur, ayaklarımı izlemesini sağlıyorum ve o ayaklarımı izlerken ben işimi hızlıca bitirebiliyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer farklı şeyler denememi ve videolar çekmemi isterseniz alttaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.